Aslında çok böyle dinimi değiştirme gibi bir şeyim de yoktu.
Hmm. Zaten o, o noktada kimse öyle başlamıyor herhalde, değil mi?
Hayatımdan memnundum.
Ben bir ben bugün bir kalkayım da bir dinimi değiştireyim.
Çoğu insan. <laughs> Bugün Perşembe.
<laughs> Bir bakalım başka taraf ne diyor.
Hava çok güneşli, ben kurtulayım.
<laughs>
<laughs> Gayrimeşru çocuklar yoktur. Gayrimeşru anne babalar vardır.
Hmm.
Tanrı için asla biz gayrimeşru değiliz. O yani bir günah yüzünden de dünyaya gelmiş olabiliriz. Tanrı için bunların hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Çünkü o seni yaratan odur. Ana rahmindeyken seni ben dokudum diyor.
Bir kelime kullandık ki o e, belki bazıları için anında böyle bir dakika ne oluyoruz <laughs> vurgusu yaptı bence.
Tanrı bizi orada bırakmadı işte. Bizi günaha terk etmedi, bizi yokluğa terk etmedi, bizi hiçliğe terk etmedi, bizi amaçsızlığa, anlamsızlığa, değil mi? Bu dünyaya terk etmedi.
Merhaba Bayram abi, hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar.
Ee, direkt konuya giriyorum artık. <laughs> Çünkü ikinci bölümdeyiz. Yani hayatın anlamını, e, her, her şeyin anlamı nedir ve niye yaşıyoruz sorusunu birazcık geçen hafta bölümümüzde konuştuk. Şimdi birazcık konuların daha spesifik bir noktaya gelmeye başladığı yerdeyiz. Ee, ben sorumu sorarak başlayayım, üzerine sohbet edelim istiyorum.
Olur efendim.
Ee, dediğimiz gibi insan Tanrı'nın benzerliğinde yaratıldığını kutsal kitaptan okuyoruz.
Evet.
Peki bunu kendi hayatımızda e, nasıl, ne şekilde yaşıyoruz, ne şekilde tecrübe ediyoruz?
Aha.
Yani ben e, işte Melis olarak Tanrı'nın benzerliğinde yara- yaratıldım.
Aha.
Bunun ka- bir yerde hani kanıtı nedir?
Hı hı. Güzel bir soru. Yani Tanrı'nın gözünde ben kimim, değil mi? Ve yani Tanrı'yla ilişkimde Tanrı nerede? Ve ben bunun gerçekten etkisini ruhsal olarak ve e, hayatımda fiziksel olarak da görebiliyor muyum? Yani e, her insan bunu kendisi için keşfetmeli. E, Batı'da, yani kilisede şöyle bir söz var. Ben e, çok değer veriyorum. Yani diyor ki Tanrı'nın torunu olmaz.
Hı hı. Hmm.
Tanrı'nın çocukları olur.
<laughs> Çok iyi.
Yani bu babadan oğula, anneden çocuğa geçen bir inanç değildir.
Hı
Yani tabii ki bazı temelleri inançlı bir aile çocuğa verir ama onu serbest bırakır.
hı. Hı.
Hatta meşhur bir e, Oxford profesörü var, matematik profesörü John Lennox. Aynı zamanda güçlü bir inanç savunmacısıdır.
Evet. Tonton bir amca.
Evet, çok sevimli bir de bir insan.
<laughs>
E, çok da yani derin işliyor, çok güzel anlatıyor, her türlü soruya cevap <laughs> veriyor falan.
Evet.
E, o diyor ki ya benim babam diyor yani Karl Marx'ı da önüme koydu. E, işte Kutsal kitabı da önüme koydu. Diğer kitapları da önüme koydu ve kendin araştır, kendin keşfet dedi.
Hmm.
Tabii ki insan kendi arayıp, araştırıp, keşfedip Tanrı'yı iç dünyasında gerçekten yakaladığı zaman, bulduğu zaman ki Tanrı bizden dediğimiz gibi ilişki Tanrısı da bizden kaçan bir Tanrı değil.
Hı hı. Evet.
Hayatımızda olmak isteyen bir Tanrı, babamız olmak isteyen bir Tanrı, onu baba diye seslenmemizi isteyen bir Tanrı. Ben de mesela kendi e, ilk iman ettiğim dönemi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani e, İncil okuyordum bir taraftan. Aslında çok böyle dinimi değiştirme gibi bir şeyim de yoktu.
Hı. Zaten o, o noktada kimse öyle başlamıyor herhalde, değil mi?
Hayatımdan memnundum. <laughs> Çoğu insan.
Ben bir ben bugün bir kalkayım da bir dinimi değiştireyim.
<laughs> Bugün Perşembe.
<laughs> Bir bakalım başka taraf ne diyor.
Hava çok güneşli, ben kurtulayım. <laughs> Um, ama e, yani okudukça tabii insanı içine çekiyor bazı şeyler.
<laughs> Hı.
E, merak ediyorsun ve kapıyı çalıyorsun. Yani çalmak e, güzel bir şey.
Hı hı.
İsa Mesih bunu diyor. Yani kapıyı çalın size açılacak.
Hı hı.
Arayın bulacaksınız. İnsan yani Tanrı'yı bulursa aslında her şeyi bulmuş oluyor.
Sen de o zaman bahsediyordun hani bu niyetle, bu düşünceyle değil ama bir şeyleri, yani o zaman Tanrı'yla, Tanrı'ya dair bir özlemin mi vardı yüreğinde?
Bir arayış, yani gerçeği arıyor insan. Yani tamam, bir dinin içine belki doğuyorsun, bir inancın içinde gelişiyorsun ama dışarıda onlarca yüzlerce başka inançlar da var.
Hı. Hı.
Yani şimdi ben Hindistan'da doğsaydım yani illaki işte Hindu mu olmak zorundaydım? Yani gibi.
Evet.
Yani coğrafya <laughs> kader olmamalı. Yani insan, e, Tanrı akıl vermiş.
Evet, evet. Bundan yeni çıkıyoruz sanki, yani düşünüyorum bundan, hani ben kendi çocukluğumdayken özellikle e, çevremde bunun baskısını görüyordum. Şimdi şimdi sanki yeni nesil biraz daha bu konuda özgürleşmeye başladı. Yani illa doğduğun yer, illa sana anlatılan, illa senin örnek olarak gördüğün şey doğru olmayabilir e, kafası sanki yeni bir e, yeni çağın getirdiği bir şey değil mi?
Evet. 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 Ya, tabii bu güzel bir şey çünkü e, ya analitik düşünen nesiller kendini geliştiriyor.
Hmm.
E, yani eğer ezbere e, bir hayat yaşıyorsanız hiçbir hayatınızda verim olmuyor, meyve olmuyor.
Evet. Hmm.
Yani çok sınırlı. Ama analitik düşünüp, e, okuyup, araştırıp, karşılaştırıp soru sorabiliyorsan, soru sormak, yani ilmin hocası e, soru sormaktır denir.
Hı hı.
Yani soru sorarsan ancak kendini geliştirebilirsin. Ama yani konumuza geri dönecek olursak, hani ben de ilk iman ederken mesela onu yaşamıştım, ruhsal bir deneyim ve hani dua etmeye, tekrar dua etmeye başlayınca İsa Mesih'e iman ettikten sonra dua ediyorum. Mesela baba diye seslenmeye başladım. Baba diye dua ediyorum.
Hı hı.
Sonra düşündüm yani ben yani eski inancımda bin sene düşünsem hani baba diye dua edeceğim hiç aklıma <laughs> gelmezdi.
Evet.
Demek ki bu bir ilişki meselesi ve Tanrı o diyor.
Hı.
Daha sonra İncil'de bunu gördüm.
Hı hı.
Yani kutsal ruh diyor.
E, oğulun baba diye seslenen sesini size verir.
Evet.
E, o sesi bana vermiş ve o sesle ben sesleniyorum Tanrı'ya.
Yani bunu sen e, yüreğinden, içinden tamamen özümseyerek söylediğin için e, o anlamı çok daha derinleşmiş oluyor, değil mi?
Baba diyorum. Evet. Tabii ki yani ve hani hayatın akışı değişiyor. Şu var, Tanrı hiçbir zaman, kutsal kitap bize hiçbir zaman hani toz pembe bir dünya vaat etmiyor.
Tabii.
Dünyada sıkıntılarınız olacak diyor İsa Mesih. Ama cesur olun. Ben dünyayı yendim.
Hı hı.
Ben size kendi esenliğimi veriyorum. Ben size dünyanın verdiği gibi vermiyorum. Yüreğiniz sıkılmasın ve korkmasın diyor.
Hı.
Yani şimdi Mesih'ten gelen esenlik var değil mi? Onu yaşamak işte hayatı en zor zamanında bile sana güç verir.
Evet.
Umut bir çapadır derler. Yani fırtınalı zamanda gemi sürüklenmesin diye değil mi? Çapa atar.
Hı hı.
Şimdi umut da bir çapadır. Ve umudun kaynağı Tanrı'dır.
Hı.
Eğer yani Tanrı'da bir umudumuz varsa hayatın bütün fırtınalarına karşı göğüs gerebiliriz.
Hı.
Gerçekten çok zor. Yani iman ettikten sonra hiç ummadığım, beklemediğim zorluklarla karşılaştığım oldu.
Evet.
Ama yani eğer Tanrı'ya bakıyorsak ve Tanrı'da o imanımızda biraz hani artık hani teslim olmuşsak, onun sevgisini tatmışsak, ona güvenebiliyorsak artık, ki iman güvenle eşdeğerdir.
Hı hı. Evet.
Tanrı e, o zaman işte o fırtınalarda e, yani sarsılmadan geçebiliyoruz.
Hı. Yani e, söylediklerini düşündükçe kendi hayatımı da gerçekten düşünüyorum.
Çıkabiliyoruz.
Öyle zamanlar oldu ki bunların hepsini biliyorum.
Evet.
Bunların hepsinin doğru olduğunu, yaşandığını, tecrübe edildiğini, kutsal kitapta yazdığını. Ama bir şey var ki işte o güven, o beklemek, o umut etmek insani olarak mümkün değil gibi. Çünkü şartlar çok zor. Ee, yaşadığım şey çok ağır ve sadece o işte acılık duygusu içinde kaybolup gitmek istiyorsun.
Hı.
Yani ama şu da var. Bunu yaşarken Rab sana yukarıdan bakıp bakalım ne zaman ayağa kalkacak da beni hatırlayacak deseydi <laughs> o zaman halimiz ne olacaktı bilmiyorum.
Hı hı. Aha.
Ama o noktada yargılanmadığımı çok sonradan anladım.
Ha. Hı.
Hani iman hayatımda. O, o dönemde Rabbin yukarıdan böyle bakıp hani yine mi düştün, yine mi depresyondasın, yine mi yapamadın?
Çok güzel. Evet.
Yani bunu diyen benim aslında.
Ha.
Bunu diyen kendi iç sesim. Oysa ki Rab bana her durumda, her ne yaparsan yap sana olan sevgim azalmayacak.
Evet. Aha. Evet.
Ne yaparsan yap sana olan sevgim artmayacak.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü seni çok seviyorum ve yani olay bu.
Amin.
Seni seviyorum çünkü seni yarattım.
E, işte yani baba diyoruz değil mi? Yani bir anne bir baba çocuğunu asla yani terk eder mi?
Hmm.
Değil mi?
Dünyasal anlamda bakarsak maalesef görüyoruz örneklerini ama olması gereken ya da hani o içsel duygumuzda tabii.
Ha, tabii ki. Aha. Gerçek anne babadan, gerçek yani e, anne babadan bahsediyorum.
Evet.
Yani e, çocuğunu Yani kolay kolay terk etmez. Yani e, tabii artık iblis artık o kadar cirit atıyor ki günümüzde sosyal hayatı o kadar bozdu ki yani e, tabii çocuğun işkence eden anneler babalar da öldürenler de var.
Evet. Hı hı. Bozulmuş artık, annelik babalık da bozuluyor. Tabii.
Ama hani onlar istisnalar vesaire. Yani gerçek ben tanrısal Tanrı'yı baba olarak düşündüğün zaman yani Tanrı bunu söylüyor.
Evet.
Seni asla terk etmeyeceğim. Seni asla yüzüstü bırakmayacağım. Sen benim göz bebeğimsin diyor. Senin adını avuçlarıma kazıdım.
Hı hı.
Yani Tanrı'nın bizi ne kadar sevdiğini, bize ne kadar değer verdiğini nerede görüyoruz biliyor musun?
Hı.
Çarmıhta.
Hı.
Yani çarmıha baktığımız zaman değil mi? Aslında ne kadar sevildiğimizi, ne kadar değer verildiğimizi görüyoruz.
Hı.
Tanrı bizim kaybolup gitmemizi istemedi. Tanrı bizim acılarda yok olup kaybolup gitmemizi de istemiyor.
Evet.
Acılarımıza ortak olmak için geldi.
O dediğin çok doğru çünkü hani dünyasal anlamda dedin ya demin, e, bozulmuş anne babalık bile bozulmuş günahla, şeytanın artık insanlar üzerindeki etkisiyle.
Hı.
Biz dünyadaki örneklere bakıyoruz.
Evet.
Seni terk etmeyeceğim. Bunu baban diyebilir, bunu eşin diyebilir, bunu en sevdiğin insan diyebilir. Seni terk etmeyeceğim ve bakıyorsun terk ediyor.
Evet.
İşte seni yüzüstü bırakmayacağım, seni böyle... Yani bu sözlerin dünyada gerçekleşmediğine o kadar çok şahit oluyoruz ki Rab'be güvenmekte zorlanıyoruz.
Hı hı.
Yani öyle bir sevgi örneği görüyoruz ki dünyada eşi benzeri yok ama bir versiyonu yaşamışız. İşte dediğim gibi sevdiklerimiz tarafından sürekli hayal kırıklığına uğratıyor, uğratılıyoruz. O zaman ve da, biz de yapıyoruz aynısını başkalarına.
Evet.
O zaman hani Tanrı'nın buradaki farkı işte o noktada sen dedin ya çarmıha bakalım.
Hı.
Yani onu birazcık açabilir misin?
Evet.
Çünkü o çok e, anlaşılması yani gerekli ve inanılmaz bir gerçek.
Ee, çok doğru. Aslında şu söz aklıma geliyor. Yani Rick Warren Maksatlı Yaşam kitabında bunu söylüyor. Beni ağlatmıştı yani çok duygulandırdı. Diyor ki gayrimeşru çocuklar yoktur. Gayrimeşru anne babalar vardır.
Hmm.
Tanrı için asla biz gayrimeşru değiliz. O yani bir günah yüzünden de dünyaya gelmiş olabiliriz. Tanrı için bunların hiçbir önemi yok.
Hı hı.
Çünkü o seni yaratan odur. Ana rahmindeyken seni ben dokudum diyor.
Hı.
Değil mi? Seni ben yarattım, ben taşıyacağım. Ee, Tanrımız bizi seviyor. Hatta yani e, Yahuda mektubunda değil mi? Tanrı diyor içimize koyduğu ruhu diyor kıskançlık derecesinde özler.
Hı.
Tanrı'nın biz çocuğuyuz ve Tanrı bizi özlüyor, bizi seviyor. Bize ona geri dönüp koşmamızı istiyor. Ona bakmamızı istiyor. Ve Tanrı ile aramızdaki engel nedir? Tanrı'yı göremememizin en büyük sebebi nedir?
Günah.
Günah, değil mi? Şimdi bir perde var.
Hı hı.
O günah perdesi. Yani Yeşaya peygamber bunu söylüyor değil mi? Günahlarınız yüzünden Tanrı'nın yüzünü göremez, sesinizi ona işittiremez oldunuz.
Hı.
Gerçekten sesimizi işittiremiyoruz. Çünkü günahlar içinde yaşadığımız zaman kutsal olan Tanrı bize bakmaz, bakamaz.
Evet.
O ilişkide yani zarar gelir. İşte Adem'le Havva hikayesi.
Hı hı.
Başlangıç ve yozlaşma artarak devam etti. Hepimiz günahkarız. Tanrı bizi orada bırakmadı işte.
Hı hı.
Bizi günaha terk etmedi, bizi yokluğa terk etmedi, bizi hiçliğe terk etmedi, bizi amaçsızlığa, anlamsızlığa, değil mi?
Hı.
Bu dünyaya terk etmedi.
Hı.
Ölüm bizim için bir yokluk değil, bir son değil. Yani bu dünyada acılarımız içinde terk edilmiş değiliz.
Hı hı.
Tabii ki o acı çekerken o işte trafik kazası yapmışsın atıyorum. Şimdi yaralılar var, belki ölüler var. Şimdi kalkıp da orada dua etme zamanı değil tabii ki. Ya da ay ama <laughs> yardım gerekiyor, kendini kurtarman gerekiyor.
Hı. İlk yardım gerekiyor. <chuckles> Evet.
Ama yani bu olayların hiçbiri tesadüf olmadığını derinliğimizde biliyoruz. Vicdanımızda biliyoruz. Geri yani olaydan, o şeyinden, travmasından çıktıktan sonra değil mi?
Hı hı.
Tanrı'ya dönüp bakabiliyoruz. Terk edildiğimizi görebiliyoruz.
Evet.
Aa, Tanrı'nın isteği oysa orada ölebiliriz de.
Tabii.
Ya ama bizde ne? Yaşamak Mesih'tir, ölüm kazançtır.
Hı.
Yani biz nereye gideceğimizi biliyoruz.
Hı hı.
Yani İsa Mesih'in bize verdiği en değerli armağan kurtuluş.
Hı hı.
Değil mi? Nedir? Ben kurtuldum. Ben artık cennetliyim. Bu benim başarım, benim üstün kabiliyetim ya da üstün işte e, yeteneklerim, üstün tapınmam, ibadetim işte değil.
Yeteneklerin, evet, anlayışın değil. Evet.
Tanrı'dan neyi satın alabilirsin? Neyin karşılığını ödeyebilirsin?
Hmm. Tamam, şimdi bunlar e, çok harika derin konular ama birazcık yavaşlayalım istiyorum.
Evet.
Çünkü bir kelime kullandık ki o e, belki bazıları için anında böyle bir dakika ne oluyoruz <chuckles> vurgusu yaptı bence. O da günah. Çünkü günahlı olduğumuz gerçeğini e, herkes bilmiyor. <chuckles> Yani çıkıyorsun dışarı, konuşuyorsun insanlarla.
<laughs>
İşte biliyor musun e, Rab seni seviyor ve senin günahların için öldü. İsa çarmıhta senin günahların için e, öldü ve dirildi. Bir dakika bir dakika, benim ne günahım var ki? Tamam yani işte arada ufak yalanlar söylüyorum evet ama hani arada belki haksızlık etmiş olabilirim kardeşime, arkadaşıma ama yani bunlar yüzünden ölümü hak ediyor muydum gerçekten?
Evet.
Şimdi hani öncelikle şu kavramı çok net bir şekilde altını çizmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet.
Günah bizim böyle arada sırada insan ilişkilerinde ya da içimizde böyle hani ay üf, tüh ya keşke öyle yapmasaydım dediğimiz şeyler mi?
Evet.
Yoksa günah bir lanet mi? <chuckles> Ve bu nasıl içine girdik biz bunun?
Aha.
Yani o Adem'in, o Havva'nın itaatsizliğiyle bizim şu an kurtuluşumuzun arasındaki o bağlantı nedir?
Aha. Hı hı.
Onu birazcık açıklayalım.
Evet. Yani evet, tabii ki yine derin bir teolojik konu ama e, ya bunu pratiğe dökmek çok önemli.
Hı hı.
Çünkü aynı şeyi ben de çok karşılaştım. Yani hiç unutmuyorum. Yani e, öyle birisi Bakırköy dedik böyle e, Bir genç birisiyle böyle konuşuyorduk. Ya benim günahım yok ki dedi.
Hmm.
Şimdi öyle deyince tabii biz bu sefer şok olduk.
İşte bulduk o adamı.
<laughs> Yani şimdi tabii insanlar şunu karıştırıyorlar zihinlerinde.
<laughs> Hmm.
Yani kanunlara uy- uyuyorum ben gibi ya da işte iyi bir vatandaşım.
Ha, evet.
E işte ben cinayet işlemiyorum, işte e, çalmıyorum, çırpmıyorum, hırsız değilim, kötü insanların kötülüğünü düşünmüyorum.
Evet.
Sadece bu kadar basit olsaydı keşke.
Hmm.
Yani e, iyi e, e, vatandaş olmak, yani belki biraz iyi ahlaklı olmak bizi hapishaneden kurtarabilir ama acaba cennete götüre, götürebilir mi yani?
Evet. Hı hı.
Tanrı huzuruna çıkartabilir mi? Tanrı kutsaldır e, ve günaha huzurunda izin veremez.
Hı hı.
Vermez. Özü bunu kabul etmez.
Hı.
Yok, aslında dıştan bakacak olursan Adem'le Havva'nın günahı da basit bir şey aslında görünüşte, değil mi? Bir meyve yediler. Yani çok da kötü bir şey yapmadılar belki.
Yani ben de çocuklarıma bazen diyorum şunu şimdi yemeyin, önce yemeklerinizi yiyin, <laughs> sonra bunu yiyin.
<laughs>
Hani baktığında sanki o kadar küçük bir şeymiş gibi görünüyor.
Evet. Ama yani orada bir yasak var. Ee, iyiliği ve kötülüğü bilme ağacı diyor.
Hmm.
Buna yemeyeceksiniz. Yerseniz ölürsünüz diyor. Yani bir zehirli olduğu için de değil bakın. Yani yiyince tıt diye zehirlenip ölmediler.
Evet. Ruhsal bir ölümden mi bahsediyor?
Evet. Yani Tanrı'ya itaatsizlikten gelen.
Hı hı.
Ee, şimdi e, biz çok daha büyük günahlar da işliyoruz. Yani ama mesela o kişiye, aynı kişiye şunu sorduğum zaman, yani Tanrı'nın huzuruna çıkıp da bu dünyadan <laughs> gidip de yani böyle bir karanlığın içinde doğup da, yani değil mi? Karanlığı görmeden e, çıktım diyebilmek imkansız da.
Hı hı.
Yani Tanrı huzuruna çıkıp da ya Tanrım ben hiç günah işlemedim e, diyebilecek bir insan var mı yani?
Evet. Ya bu zaten bir kere e, bizim bir davranışımıza bağlı olan bir durum değil, değil mi?
Değil. Evet, yani Hristiyanlıkta günahı iyi kavramak lazım.
Evet.
Günah içimizde yaşar diyor.
Hı hı.
Yani yani ağız yürekten taşanı söyler diyor İsa Mesih.
Hı.
Yani cinayetler, zinalar, hırsızlıklar, bunlar yürekten ka- kaynaklanır diyor.
Evet.
Yani yüreğin temiz olması önemli.
Hı hı.
Ama işte yüreğimizi biz kendi kendimize temiz kılamıyoruz.
Hı hı.
Yani çünkü o kadar çok yaralarımız, sosyal hayattan, insanlardan, işte kin duyuyoruz, nefret duyuyoruz, acılık duyuyoruz, affedemiyoruz. Değil mi? Yani hırs yapıyoruz, gurur yapıyoruz.
Hı hı.
Gurur, kibir yani en büyük günah kutsal kitaptaki.
Evet.
Şimdi hiç gurura, kibire kapılmış bir insan var mı?
Hı
Yani kendisini başkasından üstün görmeyen ya da bazen yeri geliyor Tanrı'ya dikleniyoruz.
hı. Hı. Evet.
Değil mi? Ha, yani gerçekten kusurluyuz.
Ya düşünecek olursak bir şöyle bir düşünmeye başlayalım ciddi anlamda. Hani sadece dün neler yaptım?
Evet.
<laughs> Sadece dün yüreğimden neler geçti? Aklımdan hangi düşünceler geçti?
Aha.
Ve Kutsal kitap bize diyor ki bunlar kaynağı tamamen e, benliğin işleri.
Tabii. Evet.
Benliğin işleri, yani bizim insan doğamızın, o düşmüş doğamızın, Adem ve Havva'nın e, olayından sonra doğan bütün nesiller bu düşmüşlüğe doğuyor.
<laughs> Evet.
Yani bu hani ay çok deneyeceğim ve çok çabalayacağım ve işte çok küçük yaştan itibaren günahsız yaşamaya çalışacağım. Mümkün değil.
Böyle bir şey yok. Evet.
Çünkü bu senin elinde olabilecek yaptığın davranışlarla aşabileceğin bir şey değil.
Aha. Değil. Evet.
O zaman nedir?
Yani <laughs> yani çare Tanrı'dadır tabii ki.
Çare nedir? <laughs> Hmm.
Yani Tanrı e, ona döndüğümüz zaman dedik ya gayrimeşru çocuklar yoktur. Yani Tanrı bizi kendi, değil mi, öz oğlu gibi yani sevmek istiyor.
Hmm.
Onu nasıl sev- yani baba beni nasıl sevdiyse ben de sizi öyle sevdim diyor İsa Mesih. Yani Tanrı bize o sevgiyi dökmek istiyor. O sevgiye çağrıldık. Ve kendimizi ona ne kadar verebilirsek e, ondan o kadar çok bereket alacağız. Tanrı'ya o kadar çok yaklaşacağız.
Hmm.
Ama yani Tanrı bu hayattan elimize eteğimizi çekelim, işte inzivada yaşayalım istemiyor. Aksine yani çölde bile yaşıyorsan diyor Martin Luther, koşarak sosyal hayatın içine girmelisin ve her şeyinle, sahip olduğun her şeyi risk alıp Tanrı'yı hayatında yüceltmelisin.
Ne diyor? Bir daha çölde bile yaşıyorsan hay- yani hı hı.
E, bu çağrıyı aldığın zaman, iman lütfunu aldığın zaman koşarak tekrar sosyal hayata gireceksin.
İnsanlarla ilişki içinde olacaksın.
İnsanlarla ilişki içinde olacaksın ve her şeyinle risk alacaksın ve Tanrı'yı hayatında yücelteceksin.
Hmm. Evet.
Dünyayı tamamen değiştiremesek de diyor, en azından Tanrı'ya saygıdeğer bir hale getirmeliyiz.
Hı hı. Hmm.
Ee, insanlar, ya Tanrı saygıyı, yüceliği tabii ki övülmeyi hak ediyor.
Evet.
Şükür, teşekkürü hak ediyor. Ve bizi dediğim gibi terk etmek isteyen bir Tanrımız değil. Bizi göz ardı etmek isteyen, geride bırakmak isteyen değil.
Hmm.
Bizi taşımak isteyen, bizi bereketlemek isteyen, hayatımıza bir amaç, bir plan koymak isteyen bir Tanrı var.
Hı hı.
Bu, bu programın amacı da bu. Yani bu çağrıyı beraber keşfedebiliriz.
Peki o zaman e, daha pratik bir soru sormak istiyorum. Şimdi değerimizi nereden alırız sorusuyla başladık ya ve kutsal kitaba göre ve e, Tanrı'nın hayatımızdaki isteğine göre gerçekten o değeri de bize veren Rab ve onu keşfettikçe, Rabbi tanıdı- tanıdıkça, ona yaklaştıkça neredeyse bizim de değerimiz artıyor gibi.
Hı hı.
Çünkü bizim anlayışımız değişiyor.
Kesinlikle. Aha, evet.
Hayatında hiç ilgi, sevgi, değer görmemiş ya da bunu çok minimal boyutlarda, yani çok küçük e, durumlarda e, tecrübe etmiş biri öncelikle kendisini sevmesi gerekmez mi Tanrı'yı sevmeden önce?
Hı hı.
Hani derler ya, önce sen kendini sev, önce sen işte kendi değerini anla, önce sen hani bir böyle tatmin ol.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra her şey zaten yoluna girer gibi bir anlayış var ya dünyada.
Evet.
Buna, bunun için ne diyorsun?
Evet. Ya aslında tabii belli bir ölçüye kadar insanın kendisi sevmesi de önemli.
Hı hı.
Kendini tanıması. Aslında İsa Mesih ne diyor? Yani en büyük buyruk, tamam, Tanrı'nı bütün yüreğinle, bütün e, aklınla, bütün gücünle seveceksin. İkinci buyrukta komşunu kendin gibi seveceksin. Bak, demek kendimizi sevmezsek komşumuzu da sevemeyiz.
Hı.
Yani kendin hani
Evet. Ya da evet, kendine o değeri, o şeyi vermiyorsan.
vermek tabii yani mesela ben de kişisel olarak en çok bazen hani kendime çok kızdığım şeylerde eski dönemlerde falan hani kendime hiç değer vermiyorum gibi yaşıyorum.
Hı. Hı.
Bu da çok doğru değil. Aslında e, psikologlar e, bunu söylüyor. Yani insan en, en azından e, yani kendini bir arkadaş gibi taşımalı.
Hı.
E, e, ve e, yani ona bakmakla yükümlü olduğu biri gibi e, ona değer vermeli, e, sahiplenmeli e, ve tabii ki hayattan e, zevk alacağız, hayatın anlamını irdeleyeceğiz, e, kendimizi keşfetmeye çalışacağız ama e, eğer sadece ve sadece kendimize içimize dönüp bakalım diye ve işte e, kendimi gerçekleştirmeliyim, işte bütün e, hırslarımı, amaçlarımı, tutkularımı önüme koyup işte bütün ömrüm boyunca bu tutkuların peşinden gitmeliyim.
Evet. Hı. Hı hı.
E, demek bizi gerçekte doyuma, huzura kavuşturmayacak.
Hı.
E, çünkü bu gururu doğuruyor.
Evet.
E, ve Tanrı'yı her zaman bir kenara atmış oluyorsun. Tek varlığı, var olma sebebim kendim oluyor. Kendi egolarım, kendi benliğim oluyor.
Yani eskiden hani putlara e, tapınan işte kabileler, e, <chuckles> toplumlar, uluslar vardı.
Hı <chuckles> Uluslar.
Şimdi insanlar neredeyse kendilerini o put haline getirip kendilerine tapınma.
Aa, işte evet. Aynen.
Yani ben, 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 o bireyselciliği zaten dünyanın her yerinde, hani ülkeler arası <chuckles> evrensel bir şekilde ve her alanda görüyoruz.
Hı hı.
Çocuklarımızda görüyoruz.
Evet.
Ee, ne bileyim hani gidiyorsun bir markette sıraya giriyorsun. beş dakika kasiyer yeni başlamış işe mesela, daha yeni yeni böyle çöz, çözmeye çalışıyor.
Aha.
Geçen gün rastladım buna. O kadar üzüldüm ki arkamdaki adam yani gencecik kıza neredeyse hakaret etmeye başladı. Ya bilmiyorsan bu işi yapmayacaksın. E, <chuckles> abicim daha yeni öğreniyor işte. Şimdi hani e, öğrenme aşamasında.
Yani çok sabır.
Kız böyle panik oldu, şey oldu. Ben böyle arada hani gülümseyip böyle teşvik etmeye çalıştım ama yani hiç sabrımız yok. Ben en önemliyim. Ben şimdi işte ne istiyorsam onu elde edeceğim.
Ha.
Beklemek istemiyorum falan. Hani bu duygular, bu durumlar bizi dediğin gibi sadece hani Rab'den uzaklaştırmıyor ama kötü insanlar haline getiriyor.
Çok tehlikeli bir yere gidiyor aslında. Hı hı. Evet, evet.
Yani kötülük doğuyor bundan.
Ya Tanrı'dan uzaklaştıkça ego şişiyor, büyüyor ve e, Yani ben merkezci hale geliyoruz.
Hmm.
Ya kutsal kitaba göre zaten aslında hani Tanrı'nın yerine hayatınızın merkezine her ne koyuyorsunuz o sizin putunuz oluyor.
Hı hı.
Ya bazen bu eş olur, iş olur, kariyer olur, e, zevk olur, haz olur.
Doğru. Hı hı.
Yani ve bunlar insanı e, bozuyor.
Evet.
Tanrı'nın orijinal e, yarattığı, kendi için yarattığı, kendisinin çocuğu olmak için bizi yarattığı. Değil mi?
Hı hı.
Sevgide kutsal ve kusursuz olmamız için, biricik oğlu gibi ona oğullar olmamız için yaratıldık. Ama amacımızdan sapıyoruz.
Hı.
Günah demek zaten hedeften sapmak demek. İşte hedeften sapmak, günahta yaşamak, günahın içimizde yaşaması bu oluyor.
Hı hı.
E o zaman tabii ki hayattan zevk de alamıyor. Şimdi o adam bağırdı, çağırdı, kızdı. İşte oradan mutlu olarak mı ayrıldı? Yani egosunu birazcık tatmin etti belki bağırırken.
Evet.
E, sonra yani
Ya o siniriyle beraber ayrıldı oradan. Yani hem ortamı bozdu hem gittiği her, evet yani.
ha, herkese zarar veriyor. Hem kendine zarar veriyor aslında. Ama sabredemiyor.
Evet.
Çünkü daha şifa yok. O hastalık yürekte büyüyor.
Evet.
Ama onun şifası nerede?
Tabii. Hı.
İşte yani Tanrı'ya dönmediğimiz müddetçe asla şifa alamayacağız.
Evet.
Hastaların doktora, hekime ihtiyacı var diyor İsa Mesih. Ben diyor hastalar için geldim.
Hı.
Yani kilisede bir hastanedir aslında. Yani kiliseye geldiğimizde de hemen bir her şey mükemmel olmuyor.
Tabii.
Ve yavaş yavaş ama şifa almaya başlıyoruz. Yani Tozer'un şu sözü çok yani yerinde ve derin bir söz. Diyor ki Tanrı hakkında düşündüğümüz şey kim olduğumuzu belirler.
Hı.
Yani Tanrı'yı da doğru tanımak da çok önemli. Dediğim gibi Tanrı yerine ne koyuyorsun onu da iyi bil.
Evet.
Eğer hayatının merkezinde başka bir şey varsa seni o iyileştirmeyecek, seni yüceltmeyecek.
Hı.
Sana geçici hırsların ve için belki bir yaşama amacı verecek.
Hı.
Ama eninde sonunda yani e, geriye dönüp baktığında hayatın çok da dolu olmadığını, dolu geçmediğini ve yani boşa kürek çekmekle uğraştığını ömrün boyunca fark edeceksin.
Evet. Yani bu söz gerçekten çok doğru çünkü toplumumuzda da baktığımızda görüyoruz. İnsanlarda genel olarak eee, şöyle bir tanrı algısı var. İşte Tanrı, Allah eee, öfkelidir, kızgındır, eee, bana cezamı verecek eğer onun söylediklerini yapmazsam.
Ha,
Bu nasıl insanlar yaratıyor toplum içinde? Görüyoruz.
yani çok yaralı.
Dışarıdan bütün ibadetlerini ya da bütün işte sorumluluklarını yerine getirdiğini gösteren ama içsel olarak sürekli bir korku ve kaygı, eee, bir öfke ve bir yalan.
Yani. Hı hı. Bir öfke var. Ve
Çünkü aslında onu gerçekten sevdiğin için yapmıyorsun.
evet.
Yapmak zorunda olduğunu düşündüğün için yapıyorsun.
Evet. Evet.
O zaman bu seni kendin gerçekle arana bir engel oluyor ve diyorsun ki hani ben bunu yapıyorum ama inanmıyorum. Yani inanmıyorum değil. Hani sevmiyorum, kendime veremiyorum.
Evet.
Yani böyle
Ve doyumsuzluk var. Yani tatminsizlik var ve Ya ahlak elden gidiyor biraz.
evet. Hmm.
O beni çok kaygılandırıyor. Kendi toplumumuza da baktığım zaman yani e, meşhur bir söz var şey. Yani insanlar dindar olunca ahlak, ahlaka ihtiyaçları olmadığını zannediyorlar.
Tam tersi aslında değil mi?
Halbuki aslında dinin bizi daha ahlaklı yapması gerekirken ha ben dini vecibelerimi yerine getireyim ama işte şurada işte çalarım, çırparım, rüşvet veririm neyse yani kayır.
Evet. Evet. Hmm. Tabii.
Bunları da yaşıyoruz. Yani haksızlık, günah neyse almış başını gidiyor.
Evet. Hı hı.
Yani bu girdiğin konu çok önemli bir konu. Yani e, korku işkencedir diyor.
Hı.
Yani yetkin sevgi, olgun sevgi korkuyu siler atar. Çünkü korku işkencedir. Yani korku imparatorluğu kor- kurmak istiyorlar. Bu çok yanlış. Yani e, kindarlıkla, nefretle asla hiçbir yere varamayız.
Hı hı.
Sevgi bizi geliştirir. Tanrı'ya yaklaştırır. Çünkü Tanrı sevgidir.
Amin.
Yani bunu bir kere bir, bir kabul edebilsek, bir görebilsek, Tanrı'nın sevgi olduğunu bir inansak ve Tanrı'ya yönelsek hayata akışı çok daha değişecek.
Hı. Hı hı.
Kendinizi nerede görüyorsunuz? Tanrı'da e, neredesiniz? Tanrı sizin için kim? E, lütfen e, bunun üzerine düşünelim e, ve Tanrı'ya bakalım. Tanrı'ya yüzümüzü çevirelim, onu arayalım. Bütün yüreğinizle beni ararsanız diyor Tanrı, size kendimi bulduracağım. Tanrı bizim en değerli hazinemiz olmalı ve hayatımızın merkezinde olmalı. O sizi seviyor. Sizin için bir dua etmek istiyorum. Rab, e, varlığın için sana hamd ediyorum. Hayatımızda olduğun için. Lütfen sevgini yüreklerimize dök ve seni sevmeyi bize öğret. Seni tanımayı öğret. Lütfen ya Rab. Evet. Hayatımızın yönetimini bizden al ve bizi kendi istediğin gibi kişiler haline getir ya Rab. Evet. Çünkü sen iyisin ve kutsalsın ve sevgisin. Evet. Biricik oğlun İsa Mesih'in yüce ve kutsal adıyla. Amin.
Amin. Evet sevgili seyirciler, e, lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi takip edin çünkü yeni içeriklerimiz her hafta yayında olacak. Aynı zamanda, e, bu konularla ilgili sorularınızı, yorumlarınızı mutlaka bize yazın. Hepsini okuyoruz, yanıtlıyoruz. E, ve Rabbin esenliği sizin üzerinizde olsun. Amin. Görüşmek üzere.